Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rise of the Witch King mini turnuvasında FreeDooM vs Miraak maçını sunacağım. Evet arkadaşlar, odada hazır bekliyorlar. Şu anda YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar için de bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz de videolarımı sevinirim. Evet, bu arada chat'e bakalım. Arkadaşlar gelsin, onlara bakalım. Ona bakalım, buna bakalım. Önce bir Fortify'ını bulalım. Odamızı açtık. Kuralları belirledik. Kendimi de observer yapayım. Şöyle. Ben hazırım. Arkadaşların gelmesini bekliyorum. Yıkamadı ama. Ama yıkabilirdi de. Ali Taççı ya. Orada işte orduyu kontrol etmedi. Unuttu orada trolleri. İki taş daha atsa binalarına oyun adamın. Vay, turnuva he demiş. Panter gelmiş. Hoş gelmiş. O zaman bir play game diyelim. Play game. Evet, FreeDooM vs Miraak maçı sizlerle. İzliyoruz. Bakalım kime ne gelecek. Evet, 2 numara Miraak Men'le haritanın üstünde kırmızı rengiyle cüceler FreeDooM haritanın alt kısmında arkadaşlar. Bakalım Freedom'dan büyük ihtimal bir para, bir barak başlangıcı göreceğim. Tahmin ediyorum. Ekonomi başlangıcı da Men'den gelecek. Sonra da peşine atlı yapacak. Göreceksiniz. İçime doğdu. Neyse arkadaşlar, içime doğmasın. <laughs> Ekonomi başlangıcı tam dediğimin tersini yaptılar ha. Karşı taraftan ekonomi diyeceğim dedim, cüce ekonomi başladı. Bu sefer karşı taraf şey başladı. Bir para yeri bir barakla başladı. Neyse, en azından bir şeyi tutturduk yani. Birileri dediğim gibi oynadı. Ama yanlış isimleri söylemiş. Evet, Panter direkt yendi. Hadi CS açsın. Ula Raid. Bakayım kaç dakika olmuş yayın. 7 saat 43 dakikadır yayındayım. Ve hala diyorsun ki Joe git uzan dinlen demiyorsun da CSGO oynayalım diyorsun. Evet. Mirak'tan pipe başlangıcı geldi. Mızraklıyla başladı. Hemen Lair'a koşuyor. Freedom'dan da aynısı geldi. Ama o nereye koşuyor? O trolle gidiyor galiba.
Trollü men tarafına vermek istemedi. Çünkü troll mağarasında hazineler var. Çok hazineler var. Neyse bir ayaklarımı falan uzatayım ya. Şu chat'i bir yeniliyorum bir dakika arkadaşlar. Chat yenilensin. O sırada yazmayın. Oh, sandalyede de güzel gıcırdadı. Evet. Biraz bu tarafa şöyle atayım kendimi. Ha, arkadan gözüksün o. Evet. Gördüğünüz gibi men tarafı ilk layer'ını aldı. Cüce de hemen trollü, işçiyle trollü çekip pike'larla kafasını gözünü patlatacak şimdi. Ben geldim demiş Zorbalator. Hoş geldin. Hoş geldin. Sefalar getirdin efendim. Elin boş mu geldin? Yok mu bir abonelik? Evet, gördüğünüz gibi Troll Lair'dan çok güzel paralar aldı Cüce Efendi. Yıkacak mı? Şu an normalde bunu yıkamaması lazım. Bak normalde. Niye diyeceksiniz? Bak yıktı bak. Yıktı. Bir tane asker kala. Şu an Kılıçlı'nın Pike'ı anında doğraması gerekirken orada doğrayamadı. Fuzileri bir binasını kaybetti derken aşağıda bir binasını daha kaybedecek gibi ama kalenin yardımıyla orayı tuttu. Bakalım Freedom ne yapacak? APMN başlangıcı yaptı Freedom. Bu arada APMN izliyor mu? Evet, az önceki maçtan etkilenmiş herhalde Freedom ve arkadaşları. Mirak'la Freedom. Haritanın bu tarafına geçmiyorlar. O tarafta öcü var arkadaşlar. Kimse gitmiyor. Burayı da kalenin baltasıyla savuşturdu. Evet. Cüce'den beklenen hamle. Hadi be, okçularla şu işçiyi al. Burayı temizler. İki okçu birliği var. Burayı canını okur hatta. Aa, üçüncü okçu birliği mi geldi? Tamam, burası gitti şu an. Cüce orayı kaybetti. Aa, işçiyi alsana. Alırdı işçi ya.
Hobbitler iş yapıyor mu acaba? Bunlar bir de ağaçlar da Silta mı yürüyor? Görünmez mi oluyor üçkağıtçılar? Evet, aşağıdan sinsice bir hamle geldi. Bard hemen yerini belli etmek için farm'a ok attı. Ben buradayım dercesine. Anladık Hobbitler 1-0'da iyi. O zaten 1-0 nasıl bir versiyonsa artık BFM 2'de öve öve bitiremedim. Bu oyunda mızraklar vuruyor farma. Kılıç değil. Ters mi yapmışlar? Wait, let's go. Aynen raid'in her dediğine ne bakıyorsunuz? Salla boşver. Adam bak 1-0 oyuncusu olduğunu üstüne basa basa söyleyip de 1-0'da 2 dakika içinde yıkılan şu okçular var ya, bunların canını okuyacak şimdi bak. Ne zaman gelecek Freedom tarafından acaba şey diye bakıyorum. Vagon vagon. Vagon hala göremedim, bir de üstüne Ithilien Rangers'lar geldi. Yani cücenin işi bayağı bir zorlaştı şu an. Bu maç da uzun sürer inşallah. Bu maç yani saçmalığa bakar mısınız şimdi, saçmalığa? Şu an burada 2 bölük Gondor okçusu ve 1 bölük Ithilien okçusu var. Ve şuradaki savaşı cüceler alıyordu yani. Cüceler hatta aldı. Men'in askerleri kalmadı. Öldü yani. Men'in Gondor Soldiers'ların hepsi öldü. Tutamadı orayı okçular. Evet, dediğim gibi Freedom tarafından artık vagon geliyor. Başka neler oluyor? Freedom'ın bardı kaç olmuş? 5 level olmuş. Bu var ya, bak bak bak, bu İtalyanlar var ya, bu İtalyanlar. At hadi İtalyanlara. Ha? O İtalyanlar orada ne can sıkıyordu. Şimdi bak hepsi kaçıyor. O ne sesiydi lan?
Ha, tava sesiydi o. Tamam. Hobbitlerden geldi. Doing diye ses geldi ya az önce. Kesinlikle tavayla birinin kafasına vurdu sen büyük ihtimalle. Bak hemen yazmış Sam tavayla vuruyor. Ben senden önce çözdüm. Evet. Miraak tarafı yine basmış Ranger'larını. Cüce de öyle yani sağlam ki sürekli sürekli ama yani sürekli GG'sini verdi bak. Yani tam onu diyecektim. Sürekli geldiği halde kesiyor. O kadar okçu olmasına rağmen baş edemedi. En sonunda vagonu da görünce anladı orada GG olacağını. Güzel maçtı. Freedom'un eline sağlık. Hemen create diyelim. Freedom umarım çıkmayacak. Evet, hemen şeyde mi yapsak bu maçı? Bu maçı nerede yapsak ya? Neydi o W Water? Neredeydin ya? Adını unuttum. Belki de geçtim. Heh, buldum. Bu harita güzel haritaydı. Hadi Redile. Al işte hemen haritaya itiraz geldi. Al. Yeah! <laughs> Harita değişikliği yaptım. Şimdi bu arkadaşlar biraz profesyonel oyuncular oldukları için Fort of Isen'da güzel kapıştılar. Şimdi sırada burada kapışacaklar. Karlı bir harita. Güzel bir harita. Ve şu anda oyunun kazananı, ama Isengard çok OP diyordunuz Rise of the Witch King'de. Ama cüceler çok daha OP olabilir. Ama gerçi benim cüce birliklerimi Isengard birlikleri dövmüştü. Raid'den bile dayak yemiştim. Isengard'ın kazanma olasılığı yüksek. Evet, haritanın alt tarafında yeşil rengiyle Isengard Miraak. Haritanın üst tarafında kırmızı rengiyle cüce olan Freedom var. Bakalım neler olacak.
Bu harita güzel bak, buralara da gelip yayılabiliyorlar ya. Hani o yönden güzel. Oyun kaldırmıyor zaten karlı haritaları, lag yapıyor demiş. Şu an cücenin avantajı ne oldu bu? Cüce tünellerle güzel saldırılar yapabilir. Ben cücenin yerinde olsam 4 tane birliği içine doldururum. Tam bana saldırıya geldiğinde şuradan çıkartırım. Ondan sonra da o hızlı yıkma olayı vardı ya. Binaları. Onlardan aldırırım eline o 4 birliğin. Hop. Isengard buraya saldırırken bir bakmış kalesi gitmiş. Evet. Cüceden ilk birlik geldi. Buraya niye gidiyorsun ki? Onu anlamadım. Hobbitlerle ne yapacağım? Isengard koşmaya başlamış. Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar diye diye koşuyorlar. Cüce bak sen seni hain cüce seni. Para binası olsa bunu da alsa anlayacağım da iki tane binadan hobbit basıp ne yapacaksın? Acaba dediğim gibi yapacak mı? 4 tane cüceyi doldurup şu binasını eritecek mi anında? Saçma mı? Yo, 17 para getiriyor. İyi yönünden bakın şu an. Şuraya o tüneli ne zaman atacaksın? Tam şuraya bir tünel atsan ya. Ben buraya tünel istiyorum. Freedom. Duy beni. Oraya bir mineshaft atsa var ya. Üf.
Loosen the ranks!
Bak hobbitleri basmış. Adam hobbitleri oynayacak demiştim ben size. Şimdi yani öyle hızlı birimler yetişemiyorsun. Çok sinir bozucu ha. Bak arkasına geçti binanın, vuramıyorsun. Neyse buradan neler oluyor bakalım. Üf. Hobbitler ne taş atıyor öyle be. Aa, burayı temizlemiş. Yıkamamış burayı. Şşş. Bak adam hobbitlerle ne güzel savaşıyor. Bak iki tane daha hobbit geliyor. Buradan hobbit geliyor mu? Buradan da hobbitler geliyor. Aa, sok onu tünele bak. Ne güzel işte. Bak hobbitler burayı temizlemiş. Şimdi bunları da dövecekler ama buradaki şeyler, okçular yardıma yetişti. İşte şu an vagon olması lazımdı. Panter, anlamadığım olay ne biliyor musun? Niye bunun galibiyle onun galibini kapıştırıyoruz? Yani şimdi niye kapıştırıyoruz? Yani bu akşam niye, onu demek istiyorum. Evet, şarkı geldi. Freedom'dan her an GG gelebilir şarkıyı gördüğü için. Şu an öyle bir oyun oluyor ki yani bakıyorsun bütün kırmızı burada, yeşil karşıya gidemiyor. Öyle böyle ama bu şarkı burayı parçalar. Ve Pike göremiyorum. Pike geldi mi? Hala Pike yok.
Bakalım Freedom'dan Pike geliyor mu? Hala Pike yapmamış. Vagon yapacak. Bu cüceler dayak yedi. Ama burayı yıkamaz. Yıkamaz. Alan vuracak. Hepsi iç içe. Yani şu an GG verip çıksa yeridir ha. Öyle sinirim bozuldu. O şarkıya. Kesin Freedom'ın da bozulmuştur siniri. Bak bütün saldırı, atak matak ne varsa gitti. Hepsini kaybetti. Geri çekilmek zorunda kaldı. Hala şu map'i açtım. Artık açmasam diye bir şey yok. Artık görünüşe göre Freedom'da kabullenmiş meydan savaşını kim alırsa oyunu kazanır diye. Okçularını yapacak. Askerlerini basacak. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Bu mapler dengeli diye açıldı sonuçta, öyle değil mi? Turnuva maçlarında biliyorsunuz hani ortadunya.com'un turnuva maçlarında da dengeli olduğu için bu haritalar seçiliyor. Ki bu haritada kötü bir harita değil. Büyük bir harita, uzun bir harita, oyunun şeklini değiştirecek bir harita. Ha, Pike'ın yok. Ne yapacaksın? Ha, neydi adı? Miraak. Ne yapacaksın şimdi? Ha, ne oldu? Ver GG'yi. Dünya Kupası'nda bu harita kullanılmıyor. Yani zorba ters bir şey söylemek için adam elinden geleni yapıyor. Bayağı iyiymiş. Harita güzelmiş. Haritaya bal dök yala. Harita muhteşem. Harita harika. Her şeyi söyledi. Şu işçiyi kaybederse, şu işçiyi kaybederse niye berserker bastı mı? Şu berserkerlere bak. Parçalıyor lan.
Bak şu an şu orduyla gitse kalesini yıkar. Bak şu orduyla direkt kalesine gitse. Ben olsam şu an gitmiştim o orduyla kalesine. Geri çekilmek zorunda çünkü. Buradan asker basma olasılığı zaten var. İki tane asker binası var çünkü. Defansif burada illaki bir şeyler yapar. İki tane ok kulesi koyar. Ama yani sen gidip buraya, burada bak işte bak böyle dayak yersin işte şimdi. Sen nerede? Tavayı kime vurdu acaba? Ha sen. Lan sen değil ki o. Ne yapacağım Frodo basıp? Hadi bakayım. Keşke Frodo basılsa diyorsun. Ne yapacağım basıp? Bu şarkı da yani aa, gitti. Şarkı gider. GG. Oyundan çıkacak. Şu an GG. GG man. Bunun içi asker dolu mu? Dolu. Bu ne lan? Bu sefer GG olabilir. Bu sefer GG verebilir. Arkadan da ordu gelecek zaten şimdi. Bu orduyu tutabilecek mi? Bakayım. Tutacak bir şey de yok şu an orduyu.
Timeout atabiliyorsun değil mi? At şuna bir timeout. Hak etti. Kendi kendine timeout attırsana noob yazıp da. Al işte bak zorbadan yedin. Keşke kendi kendine attırsaydın. Nightbot atsaydı da zorbadan yemeseydin. Evet, yukarıdan da birlikler geliyor. Zorba otomasyonu şu mesajını sildi. Yine de atardı ki bana. Olsun, sen benim dediğimi yapsaydın. Evet. GG gelmedi hala. Hala niye GG vermedin anlamış değilim. Şu an bir mızraklısı, iki berserker var yani. Burayı alabileceğine mi inanıyor? Ha, Saruman'a güvenmiş. Yani Saruman'ı beklemiş de o yüzden GG vermemiş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Best of 3'de FreeDooM vs MİRAAK maçını 2-0'la FreeDooM kazanıyor. Buradan Freedom'u tebrik ediyoruz. Hemen main menu quit ve YouTube için de tekrar bir hatırlatma yapalım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yayınımızı burada bitiriyoruz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.